Hatırlatalım. Biz bu notlarla bugün Ankara'ya döneceğiz. Ankara'da Servet Yıldırım e, TOBB binasında, yanında konuğu ASO Başkanı Nurettin Özdebir'le birlikte bizi bekliyor. Sözü onlara bırakalım.
Rafi, teşekkürler. Şimdi TOBB Üniversitesi'nde bugün e, TOBB'un yetmiş üçüncü Genel Kurulu yapılacak. Biz de bugün sanayi konuşacağız. İki tane konuğum var. Ankara Sanayi Başkanı Nurettin Özdebir ve Mersin Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Şerafettin Aşut. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi yayınlar olsun.
Şimdi iş dünyasının en güçlü örgütü, en güçlü sesi, şemsiye örgütü TOBB. Bugün de yetmiş üçüncü Genel Kurulu var. Önce hayırlı olsun diyelim. Ee, isterseniz bir genel kurulu öncesinde TOBB'un son dönemdeki vizyonu ne olmalı? Bu konuda çok kısa görüşlerinizi alayım. Sonra sanayiye ilişkin olarak konuşacağımız çok şey var.
Yani e, Servet Bey şunu söyleyebiliriz. TOBB e, Rıfat Bey'den sonra çok farklı bir boyuta geldi. Hı. Ve e, o anormal çalışmanın ve o motivasyonun neticesinde hepimiz her noktada üç yüz altmış beş oda borsa hep beraber hareket etmeye başladık. Ve bir, e, bir vizyon koymaya çalıştı Rıfat Bey. Daha da iyi pozisyona gelebilir mi? Mutlaka gelecektir. Ama en önemli bizim kazanımımız Türkiye Odalar Borsalar Birliği olarak şu içinde bulunduğumuz kampüs ve Türkiye Odalar Borsalar Birliği Üniversitesi. Çünkü bilgiyi burada üretebiliyoruz hı hı. ve bu bilgiyi biz kullanıyoruz artık.
Evet.
Sadece bunu söylemek istiyorum ben.
Evet, şu anda biz üniversitenin bahçesindeyiz.
Evet.
Hem üniversite hem aynı zamanda TEPAV gibi böyle think tank gibi örgütlerle beraber hepsi şu anda burada faaliyet gösteriyor.
Evet. Evet.
Siz ne dersiniz yönetmenim?
Türkiye Odalar Birliği, Odalar Borsalar Birliği Rıfat Bey'in e, çalışmalarıyla gerçekten hem yurt içinde hem yurt dışında ciddi bir temsil yeteneği kazandı. Bu yeter mi? Bana göre yetmez. Çünkü Türkiye'nin önümüzdeki süreçte e, biz bu cari açığı vererek devam edebilmemiz mümkün değil. E, bu sene için üç faiz artışından Fed'in bahsediliyor. Bu finansal kuruma çekilmeyle beraber e, bizim sıkıntıya düşmememiz için acilen ürün portföyümüzü, ihracat portföyümüzü değiştirmemiz lazım. E, TOBB'un biraz daha sanayiye ağırlık vermesi lazım. Başkanım her ne kadar Sanayi Ticaret Odası Başkanıysa o da iyi, çok iyi bir sanayici.
Evet. Sanayici.
E, sanayi odalarının daha fazla gelişmesi, sanayinin daha fazla gelişmesi için de öncü projelerin yapılması lazım. Bu teknoloji transferlerinde arayüzlerinde oluşturulması, bir takım desteklerin oluşması. Tüccarla sanayicinin dünyaya bakış açıları farklı. Bizler daha uzun süreli bakmak mecburiyetindeyiz. Onlar daha kısa süreli bakabiliyorlar. Bu farkı ortaya koyup sanayinin ülkemizde gelişmesi açısından destekleri vermemiz lazım.
Şeyde haklısınız, hani TOBB'un da sanayiye ağırlık vermesi lazım. Bir yandan Türkiye'nin de tekrar sanayiye ağırlık vermesi lazım.
Evet.
Üretime.
Sanayiye dönüş, üretime dönüş. Bir de tabii sanayinin yapısının değişmesi gerekiyor. Yani daha böyle katma değeri yüksek, yüksek teknoloji ürünleri evet. üreterek ancak işte yüksek ihracat rakamlarını ya da üretim rakamlarını yakalarız. Şimdi oraya gireceğiz. İsterseniz son dönemde başlayalım. Son e, birkaç yılda Türkiye'de düşük büyümede sorun var. Düşük büyüme trendinde.
Evet.
E, son beş altı ayda alınan bazı tedbirler var. İşte vergi tedbirleri ya da işte krediye yönelik olarak tedbirler. Bunların etkisini son rakamlarda biraz görüyoruz.
Evet.
Nisan'dan sonra ekonomik canlanma var. Bu canlanma kalıcı mıdır? Ne diyorsunuz?
Ee, Servet Bey, özellikle kapasite kullanım rakamları geldi biliyorsunuz. yetmiş sekiz nokta dokuz. Bu seksen sınırı bana göre çok böyle kritik bir sınır. Evet. seksen artık teorik kapasiteyi neredeyse doldurdunuz demektir. Bunun arkasından e, yatırımların hı hı. gelmesi lazım. Tam o eşikteyiz. Bu anlamda bakıldığı zaman aslında ümit verici bir e, şey gözüküyor, e, potansiyel gözüküyor. Bizim ihracat pazarlarımız Avrupa'da da işler yavaş yavaş düzeliyor, büyüme şeyleri, işaretleri oradan da gelmeye başladı. Etrafımızdaki bu ateş çemberi de daha fazla uzun sürmeyecek herhalde. Ee, Gaziantep'in ihracatlarına bakarsak e, orada da bir hareketlilik var. Ee, ben bu anlamda büyümenin kalıcı olarak devam edeceğini inanıyorum. Ama bunun kalitesini arttırmamız lazım.
Anladım. Evet. Ee, sizin bölgenizin özelliği var. Siz aynı zamanda hem sanayicisiniz meslek olarak da biliyorum ama Mersin'de bir yandan da tarım için de hani tarımsal ihracata baktığım zaman birçok ürünün belki yarıya yakın oradan yetişir, oradan gider.
Evet. Doğru.
Ee, çift taraflı bir etki var onun için Mersin'de.
Doğru.
Siz ne diyorsunuz? Hani sizin şimdi sanayide bir canlanma var ama tarıma bakıyorsunuz. Rusya ile olan ilişkilere bağlı olarak orada bazı sorunlar vardı. Son dönemde bunlar aşıldı kısmen de olsa, büyük ölçüde de olsa.
Evet. Evet. Şunu, şunu net olarak söylemek istiyorum. Biz artık durmamalıyız, hareket etmeliyiz ve mümkün olduğu kadar daha çok noktaya mal satmalıyız. Hı hı. Şimdi bizim Mersin'in en büyük sıkıntısı e, Rusya krizindeki e, ihracattaki evet. o daralmamız. Onun sebebi de biliyorsunuz, yani biz sadece bir noktaya rahat satış yapabildiğimiz bir noktaya yüklendiğimiz zaman sonuç bu. O ateş çemberinde, başkanımın demin e, izah etmeye çalıştığı o ateş çemberinin içinde çıkamıyoruz. Mersin'de ihracatı yaş meyve sebze de olsa, e, diğer ürünler de olsa genelde Avrupa Birliği'ne giriş konusunda katma değeri yüksek bitkisel ürünü e, biz ihraç edebiliyoruz. Ha, bunun yanında Rusya'ya her türlü ürünü ihraç edebiliyorduk. Büyük volümlü ihraç edebiliyorduk ve daraldıydı. Pazar açıkçası daraldıydı. Biz o pazara girdiğimiz zaman kendi kendimizi kırıyorduk ve kendi kendimizi kırdığımız için de ne tarladaki çiftçi para kazanabiliyordu, ne tüccar kazanabiliyordu. Bu sıkıntımız vardı. Bize şunu gösterdi ki ey Çukurova, eline çantanı alacaksın, en uzak noktaya, en ücra noktaya gidip yaş meyve sebzeni satacaksın dedi. Ama sadece yaş meyve sebzeyi tarladan topladığımız gibi değil, işleyerek satmamız en önemli konu açıkçası. Biraz daha o konulara girmemiz gerekiyor. Bu çerçeveden baktığımız zaman Rusya ile ilişkilerimizin iyi pozisyona gelmesi bizi durdurmamalı ve biz değişik pazarlara daha çok giriş yapmalıyız, daha çok mücadele etmeliyiz ki bunlardan en önemlisi Greyfurt'u Japonya'ya satar pozisyona geldik. Evet. Narenciye'de e, Japonya'ya biz mal satar pozisyona geldik.
E bu çerçeveden baktığımız zaman Hindistan büyük bir pazar, üretimi de var hı hı. Ama yaş meyve sebzede sıkıntıları vardı. Oraya özgü ürünleri işlememiz lazım.
Greyfurt'u Japonya satar hale geldik dediniz. O Mersin'deyken gene işte sizlere meslektaşlarınızdan dinledim.
Evet, evet, evet.
Japonya'nın standardı çok yüksek. Hani Rusya'ya mal satmak daha kolaydı eskiden. Uçak krizine kadar hani orada standart çok fazla şeydi ama Japonya, Rusya satamadığınız Greyfurt'u Japonya satmak istediğiniz zaman Japonlar orada ayrı bir standart arıyor.
Satamazsınız.
O standartı tuttur hale geldik şimdi.
İşte tutturur hale geldik.
Krizin faydası bu.
Şimdi krizin faydası bu. Biz Japonya'ya mal satabilir pozisyona geldik. O bölgeye lojistik yapabilir pozisyona geldik. Onun için de ürün çeşitliliğimizi değiştirmemiz lazım. Değişik pazarlara girebilmek için o ürünü, o pazarın talebi, talebi olan ürünü mutlaka üretir pozisyona gelmemiz lazım ki burada çok önemli bir atak yaptı Mersin.
Peki şey bir fırsat mıdır acaba? Şimdi Rusya ile ticaret engelleri büyük ölçüde kalktı ama domatesle hala devam eden, e, sera ürünlerine karşı devam eden bir engel var. Dün Başbakan TOBB'da konuşurken dedi ki Ruslar kendileri denemek istiyorlar, üretimi, evet. üretmek istiyorlar. Üretsinler bakalım üretebilecekler mi göreceğiz dedi. Çok büyük ihtimalle hani nükleer teknolojiye sahip olan bir ülkenin domates yetiştirmeyi öğrenmemesi diye bir şey ben beklemiyorum. Muhtemelen öğrenecekler. O zaman ne yapacak yani Çukurova'daki seracı? Başka ürüne mi yönelecek? Başka pazara mı yönelecek? Yani ne kadar kritiktir bu tartışma, domates tartışması?
Şimdi şöyle, domates tartışması gerçekten sembolik bir şey oldu. Aslında domates tartışması diye bir şey yok. Sezon içinde normal üretim sürecinde Rusya her türlü ürünü alacak. Ama sera ürününe veya turfanda ürüne geldiğiniz zaman alma şansı yok. Çünkü kendisi de onu üretmek, üretmek istiyor. Katma değeri yüksek ürün üretmek istiyor. Bizim e, bildiğiniz gibi bölgemizde büyük sera üreticilerimiz var. Onlar e, Rusya Rusya pazarında birçok noktaya yatırım yaptılar. Daha doğrusu yatırımcıların ürünlerini ürettiler ve orada Rusya'da yazılım yaptırdılar, pnömatiğini kullandılar ve oraya bir teknoloji transferi oldu. Şimdi biz şunu söylüyoruz. Biz kendi ürünümüzü evet üreteceğiz ama demin söylediğim gibi tarladan aldığımız gibi ihraç etmememiz lazım, evet. İşlememiz lazım, katma değerini orada bırakmamız lazım. Her noktaya. Şimdi Türk Hava Yolları biliyorsunuz birçok konuda destek oluyor ihracatçıya. Yeter ki biz talep etmesini bilelim. Türk Hava Yolları'na istediğimiz ürünü yükletebiliyoruz. Çukurova Havaalanı'ndan ya da Adana Havaalanı'ndan biz yüklüyoruz bunu. Hı hı. İstediğimiz noktaya rahatlıkla gidebiliyoruz. Hı hı. İşte orada konsensüsü sağlayıp bizim birbirimizle rekabet etmeden doğru pazarlara aynı ürünü satabilir pozisyona gelmemiz lazım.
Evet. Nurettin Bey siz...
Başkanım, şey, Servet Bey başkanım çok önemli bir şey söyledi. Yani biz birbirimizi kırıyoruz pazarda.
Evet.
E işte biz de domates üretiyoruz, Hollanda'da domates üretiyor.
Doğru.
Bizim neredeyse üç mislimize yakın domatesi Konya ilimiz kadar bir yerde adamlar üretiyorlar. İklim şartları daha dezavantajlı olmasına rağmen daha yüksek fiyata ve daha çok miktarda evet. satabiliyorlar.
Bizim biraz e, kolaycılığa kaçıyoruz. Mahalleye kurulan iyi bir bakkal iş yaparsa yanına hemen ikincisi, üçüncüsü açılır gibi.
Doğru doğru. Bu taş fırın lahmacun benzetmesi vardır.
Birisi Rusya pazarını keşfedince herkes aynı pazara mal vermeye çalışıyor.
Evet.
Ve ben beş kuruş daha ucuza veririm diyerek kendi ayağımıza sıkıyoruz.
Aynen. Orada kaliteyi arttırmak.
Çok doğru.
Yani sizin vurgulamak istediğiniz, hissettiğim o.
Evet. Evet.
Biz kaliteyi arttırmalıyız ve ürünü çeşitlendirmeliyiz, işlemeliyiz açıkçası.
Doğru.
Evet.
Şimdi sanayiye dönersek dediniz ki sanayideki canlanma kalıcı olabilir ama bizim üretim yapısının değişmesi diye on yıldır neredeyse üzerinde konuştuğumuz, hani herkes hemfikir oldu ama bir türlü kolayca yapamadığımız, çok da kolay değil biliyorum ama bir şey var. Yani yapısını değiştireceğiz üretim. İşte sanayi dört sıfır var. Sanayi dört sıfıra sanayi dört sıfır kafasındaki personelle, çalışanla, nitelikli iş gücüyle gideceğiz diye.
Evet.
Ankara Sanayi Odası'nda bu konuda çok ciddi çalışmaları var. İşte mesleki eğitim konusunda lise düzeyinde çok da takdirle de izliyorum ben. Ee, burada başka kısa vadede neler yapılabilir? Yani bir yandan işsizlik var çok yüksek ama bir yandan nitelikli personel bulamayan, yakınan sanayiciler var. Eminim sizler de öylesiniz.
Evet, evet.
Ee, neler yapılabilir kısa vadede?
Şimdi e, Servet Bey, öncelikle yani Ar-Ge inovasyon veya yüksek katma değerli ürün dediğiniz zaman bunlar yüksek nitelikli insanlarla yapılacak işler.
Doğru.
Burada e, o yani mevcut teknolojilerle gelebileceğimiz yerin sınırlarındayız. Bu değişimi ve hemen yapmamız lazım. Bunun da temelinde insan kaynağımızın niteliğini arttırmak yatıyor. Bu dönüşüm için biz Ankara Sanayi Odası olarak sizin de bildiğiniz gibi beş altı yıldır, hatta daha uzun süredir çalışıyoruz. Ee, işte meslek lisesinden meslek yüksekokulu'na kadar TOBB Üniversitesi burada, TOBB Üniversitesi, Ankara'daki üniversitelerle. Ama e, bizim eksiğimiz, sanayicimiz çok fazla e, kafasını fabrikasından dışarı çıkarıp da e, etrafta neler oluyor, üniversitelerde neler yapılıyor, teknoparklarda neler yapılıyor bu bilinmiyor. Buna çok fazla alaka alaka göstermiyoruz.
Alışkanlık da olmamış bu. Evet. Alışkanlık da olmamış bu maalesef.
Tıpkı Mersin'deki domates satıcısının komşusunun sattığı yere ürün satması gibi.
Aynen.
Halbuki belki Odalar Birliği bu işi kotarabilir. Teknoparklarda üretilen genç, yetenekli çocukların yapmış oldukları, hocalarımızın yapmış oldukları buluşlar var. Bunları hayata geçirmek, ekonomiye kazandırabilmek, ekonomik değer haline getirebilmek için yatırım sermayesi ihtiyacımız var. Yani startupları destekleyecek iş adamlarına, arayüzlere ihtiyacımız var. Bunları yapmamız lazım ve bunları, yani bilgiyi daha fazla üretimimizin içine sokabilmemiz lazım.
Doğru.
Endüstri dört sıfırdan bahsettiniz. Endüstri dört sıfırda tabii orada da e, şu anda bir takım firmalarımız kendi başına bu işleri tamamen sıfırdan başaran e, çok güzel örnekler de var.
Evet.
Ama ne yapıyoruz? Birbirleriyle haberleşen, kalite kontrol sistemiyle Kendi arasında e, koordinasyon kuran makineleri para verip satın alıyoruz. Bunlarla güzel Endüstri dört sıfıra uygun fabrikalar kurabiliyoruz ama asıl bunları yapacak, bunları üretecek, bunların yazılımlarını hazırlayacak e, beyinlere ihtiyacımız var. Bu alanlarda destek vermemiz lazım.
Şimdi başka bir alanda finansman tarafı. Yani hem sanayi kesiminin hem ticaret kesiminin finansman sorunu var.
Evet.
Son dönemde bazı adımlar atıldı. Kredi Garanti Fonu gibi. Bilmiyorum o hedeflenen amaca ulaştığını siz kendi bölgelerinizde görüyor musunuz? O işe yaradı mı? Artı bir yeniden yapılandırma e, meselesi var. Bankalarla gene bazı illerde yeniden yapılandırma için işte üyelerinizin e, bankacılık gruplara bir araya geldiğini duyuyoruz, görüyoruz. E, oradaki finansman sorunu nasıldır? Yani bundan altı ay önceye göre biraz daha rahatlama var mı? Yoksa önümüzdeki dönemde nasıl seyredebilir? Faizler de bir yandan yükseldi biliyorsunuz.
Doğru. Şimdi şuradan başlamak istiyorum. Bulun, içinde bulunduğumuz e, camianın, Türkiye Odalar Borsalar Birliği'nin önemli bir projesi vardı hatırlıyorsanız. Hep beraber bununla ilgili birçok programları yaptık. E, nefes kredisi. Gerçekten işletmeler için önemli bir krediydi. Aslında o e, kredinin asıl amaçlarından birisi bankaların üzerinde bir baskı oluşturup faizlerin yukarıya doğru tırmanmasını önlemekti. Onun sürecini kaçırdık şimdi. Bitti. Onun için faizler biraz daha yukarıya doğru tırmanmaya başladı. Evet. Yani ben açıkçası buradan bakıyorum işe. E, kredi garanti fonu evet amacına uygun şekilde hareket ediyor. Ama en önemli konu burada bankaların kredi garanti fonunu yanlış kullanmaları.
Nasıl mesela?
İşletmeler için, işletmeler için kullanılıyor. Firmayla ilgili e, hissettikleri bir e, zayıflama, hissettikleri zayıflama doğrudur, yanlıştır. Hemen dönüyor bankalar, kredi, e, kendi kefaletlerini ortadan kaldırıp kredi garanti fonuna devredip ve bu e, krediyi e, kendi lehlerine kullanmak için uğraşıyorlar.
Anladım.
E, ve kullanıyorlar da. Bu kullanım da biraz da bu yönden oldu. Gerçekten kredi garanti fonunun kullanılması, evet bir işletme var. Demin başkanımın söylediği gibi startup'ımız var ve hareket edeceğiz. Bizim orada çok cüzi bir sermayemiz var. Kredi garanti fonunun e, desteğiyle bu projenin hayata geçmesi gerekiyordu.
Fonlanabilmesi lazım.
Fonlanması gerekiyordu. Yani şimdi e, önümüzdeki süreçte Türkiye Odalar Borsalar Birliği'nin önemli e, vizyonlarından birisi de bu olmalı diye düşünüyoruz. Evet, bu süreçler kısa süreli yükselecektir, faizler düşecektir, şu olacaktır, bu olacaktır ama bizim e, balık tutmayı öğretmemiz lazım. Yani KOSGEB'in, yani burada biraz eleştiri olarak yanlış anlaşılmasın söylediğim, eleştiri olarak değil, KOSGEB'in demin başkanımız söylediği gibi para yatıra, para e, veren, para dağıtan bir kurumdan vizyon koyabilen, o işletmelere yön verebilecek, teknolojik destek verebilecek e, hale gelmesi lazım.
Teknolojik destek sağlayan.
KOSGEB çok eski tarihteki durumla dönmeli diye düşünüyorum.
Ne diyorsunuz Nurettin Bey bu finansman konusunda?
E, finansman konusunda başkanın bir kısmına değindi.
Ee, başkanım dediği konuyla ilgili e, hazinenin araştırmaları var. Tespit edebildiklerini ayıklamaya çalışıyorlar. Ancak e, hem bir kredi garanti fonumuz hem de bankalarımız sağlam müşterileri seçip onlara kendileri özellikle kredi vermeye çalıştılar.
Gidiyorlar, evet.
Yani bu limitleri orada doldurmakla ilgili. Tamam, yani e, ekonomide yaratıcı yıkım da vardır. O da bir gerçektir. Batması gereken firmalar da batacaktır ama bunlar e, yönetimsel hatalardan batanlar ayrı, bir de konjonktürel e, olaylar, Türkiye'nin yaşamış olduğu, özellikle iki bin on altı yılında yaşamış olduğumuz olaylar dikkate alındığında bu firmaların öngöremeyecekleri şeylerdi. Bunlarla ilgili destek olunması lazım. Bu anlamda ben e, devletin vatandaşına bakışında önemli bir değişim olduğunu hissediyorum. En son e, Maliye Bakanımızın da katıldığı bir toplantıda biz sanayiciler olarak kendisinden isteklerimizi e, tekrarladık. E, şey bir de vardı, Sanayi Bakanımız da vardı. E, ve son derece müspet yaklaşımda görüldü. Bugüne kadar sanayici deyince sırtına yüklenebilecek her türlü yükü taşıyabilecek insan olarak görülüyordu. İşte T R T'nin e, işte, <laughs> T R T payı gibi, emlak vergisi gibi organize sanayi bölgelerimizi savunamıyorduk kendimizi.
T R T payı, evet.
E, emlak vergisi değerleri Ankara'nın en yüksek e, rantının olduğu Çankaya ile harcı esas değerleri aynıydı. Bu gibi konularda gerekli tedbirleri alıyorlar. Ee, işte T R T payını bizim üzerimizden kaldıracaklar. İşte kanun tasarısı mecliste, meclisten geçerse. Ee, üretimde olduğu sürece sanayi işletmelerinden e, emlak vergisi almayacaklar.
Emlak vergileri.
Bunlar aslında daha önce yapılması gereken, sanayinin rekabetinde onun üzerine kambur koymak değil, onun üzerinden yük alıp rakipleriyle beraber daha hızlı koşabilmesini sağlayacak tedbirler. Bu bakış açısını değiştirmesi bana aslında en çok ümit veren olaylardan bir tanesi bu.
Evet.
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 Peki şimdi son dört dakikaya girdik. Aslında kurun etkisini de soracağım. Kur çok oynak. İhracat yapanlar sizin bölgenizdeki ihracatçılar için olumlu bir şey ama bir yandan da bakıyorsunuz özel sektörün döviz borcu nedeniyle oradan bir maliyet yükü geliyor. Ee, ne diyorsunuz? Kurdaki etkiyi hissettiniz büyük ölçüde ama bundan sonra önümüzdeki döneme ilişkin beklentileriniz ne? Nasıl yani?
Tabii şöyle, biz ekonomik olarak ne kadar güçlü olursak o kadar güçlü bir para politikasıyla hareket edebiliriz. Evet. Güçlü bir para politikası da dünyadaki konjonktürden kaynaklanan o döviz farklılıkları, döviz üzerindeki baskıları ya da uçuşları ortadan kaldıracaktır diye düşünüyorum. Ben e, bu süreci bizim sakin bir şekilde geçirmemiz gerekiyor. Daha çok ihracata yüklenerek, evet borç bizim borcumuz, hepimizin borcu o. Ama biliyorsunuz iktisatta da önemli bir kural var. Borcun neyse O para biriminden satış yapman lazım. Yani bu mantığı güderek bizim götürmemiz gerekiyor. Bu çerçevede biz satın alma yaptığımız, ithalat yaptığımız ülkelerde belki revizyonlar yapabiliriz. İşletmeler sektörlere göre değişebilir bu. İhracat yaptığımız bölgelere e, değişiklikler yaparız. Ama bunun için e, demin başkanımız söylediği gibi maliye politikasında anormal bir değişim var. Bu bizi umutlandırıyor ve bunu umut gerçekten e, ortamı rahatlatıyor, sakinleştiriyor. Katiyetle pembe bir tablo olarak değerlendirmeyin bunu. Yani bu süreç e, bizim daha çok çalışmamızı gerekiyor, gerektiriyor ama daha da önemlisi demin başkanım vurgulamaya çalıştığı konu e, biz bilgiyi üretmeliyiz. O ürettiğimiz bilgiyi ticarileştirmeliyiz. Ticaret, ticarileştirdiğimiz zaman mutlaka ve mutlaka o işletmelerimizle, patronlarımızla o değişimi mutlaka yaşayacaktır. Türkiye'de bu değişimden en büyük payını alacaktır.
Evet.
Evet. Peki başka.
Ama bir, bir konu bizim önümüzdeki süreçte e, ihracat yaptığımız pazarlarda iyi araştırmalar, iyi e, sonuçlar alarak oralarda bizim e, lojistik merkezleri mutlaka oluşturmamız gerekiyor. Mutlaka o lojistik merkezleri biz oluşturduğumuz takdirde daha rekabetçi olacağımızı düşünüyorum.
Evet.
Peki çok kısa sizden alayım. Şimdi işsizlik yüzde on üçe geldi. Son açıklanan rakam on iki nokta altıya düştü ama tekrar onların altına inmesi için bizim eskisi gibi dört beş, beşin üzerinde büyümemiz gerek.
Evet.
Sizin beklentiniz nedir bu yıl ve gelecek yıllara dair? Tekrar o trende kısa vadede yaklaşır mıyız?
Ee, orta vadeli e, büyüme rakam plandaki bu e, rakamları aşacağımızı bu yıl tahmin ediyorum.
Evet. Çok kısa. Öyle mi? Evet.
E, bu seferberlik ilanıyla beraber beş ayda bir milyonun üzerinde bir istihdam sağlandı. Neti nedir bunu bilmiyorum yani şu anda yeni istihdam olarak bu gözüküyor. E, bunun e, sanayideki büyümeyle beraber e, kapasite kullanım oranlarından konuşmuştuk. Bununla beraber e, işsizlikte bir yavaşlamanın, düşüşün, belki e, şeydeki oransal olarak azalmanın e, dört ay sonra belki e, yansıyabileceğini tahmin ediyorum. E, bu arada tabii e, bununla beraber iş gücüne katılım olanlarımız da devamlı artıyor. Tabii. Bu yani bir taraftan biz iş imkanları yaratırken bir taraftan da işe talip olanların sayısı artıyor. E, Türkiye'nin üretmeye yönelmedikten sonra e, tarımsal olsun, evet, sanayi ürünü olsun, e, ihracat yapmaya e, yönelmedikten sonra bu sıkıntılardan kurtulabilmesi mümkün değil.
Evet. Peki çok teşekkürler. Yavaş yavaş da burası dolmaya başladı.
Doğru.
Evet.
Birazdan seksen bir ilden dört bin kişi, dört bin
Evet.
Burada olacak.
temsilci burada olacak. Kapılar açıldı. Çok sıkı da güvenlik önlemi var. Biz sabah girerken de bir yarım saat falan e, beklemek durumunda kaldık.
Evet.
Sizler de öyle. E, yavaş yavaş geldi. Birazdan içeri alınacak. Çok teşekkür ederim yayınımıza katıldığınız için.
Teşekkür ederim.
Şimdi İstanbul'dayız.
Servet Yıldırım ve konuklarını dinledik. Şimdi